Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Bakın bu arada Max çıktı. Ücretsiz kutudan marketteki. Arkadaşlar bugün PSG Mike kostümünü tak diye ortadan aldım arkadaşlar. Hem de bakın 6 haklı değil 4 hakla. Yani biz de böyle bir reisiz. Onunla gelen yıldız puanıyla hem PSG Mike'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Hem de onunla gelen yıldız puanıyla şey yapacağım. Mega kutu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu arada ben kaçakçı Penny'le geldim. Şöyle bir kostüm. Tabi bizim paramız yetmiyor. Neyse. Mega kutuları ilk kutudan 5 yazdı galiba aynen. İkinciden de 5 yazdı. Tamam arkadaşlar, çıkmadı karakter. Şimdi Kaya Savaşı'nda bir deneyelim. Arkadaşlar bu arada kulübümüz şey yapmış. Kulübümüze gelebilirsiniz. Bir tane Colette diye biri var. Lan Batur falan filan. Birazcık şey birisi. Anladınız siz. Ya arkadaşlar PSG Mike aldım. Hala inanamıyorum ya. Şey gibi, Koç Mike gibi. Nerede? Herhalde buradan gitti. Düşünsene bir de oradan çıkıyormuş. Oh no. Arkadaşlar 75 abone için teşekkürler. Bir de biri videolarımıza dislike atıyor da kim olduğunu aslında ben tahmin edebiliyorum ufaktan. Şimdi söylemeyeceğim. Abi çok iyi kostümmüş aslında PSG Mike ya. Bu arada arkadaşlar ben bu arada win aldık. Arkadaşlar ben PSG Mike'ı bakın göstereyim size. Bu arada kendi hesabımdayım. Arkadaşlar bakın şimdi. Bak şimdi ben bunu aldım ya. Bak şimdi burada dur şunu göstereyim nasıldı o? Hı. Arkadaşlar bakın şimdi burada şey yapıyor değil mi? Adı neydi? Yenilgi son bir hakkım kala aldım ben bunu. Ben şu 7 yazan yer var ya arkadaşlar. Orada benim bir hakkım kalmıştı. Bunu bir hakla aldım. Bunu bir hakla aldım. Bunu bir hakla aldım ve PSG Mike geldim. Arkadaşlar PSG Mike'le bir maç daha atalım. Ondan sonra Max'e geçeceğiz.
Mike'ın prosuyum arkadaşlar, biliyorsunuz. Mükemmel bir ultiydi gördüğünüz gibi. Aldık bu oyu. Edgar öldüm. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Altıncı oldum. Aynen. Aa, dur, üzül şeyin animasyonlarını görmedik. Arkadaşlar yenişim lobideki gibi. Şöyle. Aynı işte Koç Mike. Bakalım bir yenilişine. Bunları kes benim. Bakıyoruz arkadaşlar yenilişine. Oha, çok iyiymiş. Başındaki civciv ona sanki koç gibi şey yapıyor. Güzel bir kostümmüş arkadaşlar. Beğendim ben. Ama şimdi Max'e de geçelim. Max yani Max üzülmesin, Max Reis. Arkadaşlar videoya like atarsanız sevinirim. Bu videoya 9 dakika gelirse devamı gelecek. Bir de dislike'lar çok fazla geliyor. Ben kimin attığını tahmin edebiliyorum diyorum da şimdi söylemeyeceğim tabii ki de videoda da. Arkadaşlar bu video 8 dakika gelirse devam gelmeyecek ama ya veya 8 veya hadi 10 like gelsin, atarsınız siz. 10 like gelirse sevinirim çünkü atamayacağım yani. Belki bir tane daha şey geldiğinde Allah. Benim bir tane hesabım vardı arkadaşlar. Ömer Batur Ayaz diye de. Onda da Max vardı. Ben Max'i çok seviyordum. Hep çıkmasını istiyordum ama çıktı. Bir de ücretsiz kutudan çıkınca insan daha mutlu oluyor. Ben bir daha şey atamam dedim, kostüm videosu. <laughs> Bir hafta sonra kostüm videosu geldi. Ama bu tam kostüm videosu demeyeyim arkadaşlar size. Öldüm, ölmedim. Ha işte tayar bir anastan ver. Arkadaşlar binimizi aldık. Bu arada bir tane görev olacak. 17.000 kupa almamı istiyorsanız bu video 13 like. Ben anlamıyorum. Benim abonem fazla, like'larım çok az. Ama aslında like'larım değil yani. Tanıtım <laughs> videoma 53 like mı ne gelmiş?
Meg şimdi daha yeni çıktı ya arkadaşlar. Direkt kafa gözde alabiliyorsun. Normalde böyle bir şey. Ya ben anlıyorum ha. Arkadaşlar ben Max'i açıkçası acayip çok beğendim. Zaten en sevdiğim gizemlilerden biri. Bu arada 3 gizemlim kaldı gizemlerin olmasına. Byron, Jin, bir de neydi? Mr. P. Neredesin? Kalan kişi. Ölmeye hazırlan. Çünkü 11 yüklü ve enerjili bir Max geliyor. Ha işte tayar viranızdan veraviren. Hadi abi ya. Üf, yenileceğini biliyorsun. Düşse bir de şurada 20 yüklü ultili bir şey çıkar. Da, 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 da. Oğlum ya, üf ya boş yapma ya. Win'imizi bir tane daha win aldık arkadaşlar. Hadi bir tane de o zaman. Ne yapıyorsun onu? Ya PSG Mike alma çok mutlu oldum. Brawl Stars şampiyonasına girememiştim. Ama üzülmüştüm. Ama PSG Mike'ı tereyağından kıl çekercesine aldık arkadaşlar yani. Bakın kanlı canlı. Kanlı kanlı canlı. Neymar'a selam olsun. <laughs> Düştü bir de Neymar yorumları yazıyor. Neymar Junior. Aleyküm selam. <laughs> Ya PSG Mike aldım. Çok mutluyum. Bir tane Stu'yla oynayalım. Ondan sonra video diye yavaştan kapatalım arkadaşlar. Suyu ben direkt 7'ye bastım bu arada. Ben Stu'yu normalde şey atmayı planlıyordum. Tara, Colette Max'le oynayış videosu atmaya planlıyordum da. Bu arada Stu'yu aldık. PSG Mike alınca işler değişti. Görmemişim. Ben oynayamıyorum ya. Dans ediyorum. Lu'nun ultisiyle dans etmeyi çok seviyorum.
Bu arada ağzımda sakız var. İnşallah yine win gelir. 17.000 kupa almamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya kaç like biliyor musunuz? 10, 13 dediğim gibi 13. Beni mutlu etmek istiyorsanız da bu video 10 like. Arkadaşlar Mortis'le hesaplaşmaya girdiyse ve siz ondan daha fazla ilgiliyseniz direkt dalın. Direkt dibine dalın. Hiçbir şey yapamaz size. Şurada birileri var. Aldım. Win alacağız galiba. Lan lan ateş edemiyorum. Hayır hayır hayır. Gel lan Luke korkak. Şu şeyden geçmesini bekliyorum. Ama adam şey alıp alıp duruyor. Ben ne yapayım şimdi? Ya gelme kardeşim, gelme gelme. Git git hadi. Hadi işine. Hadi işine. Oğlum hadi. Adama lan. Atar atar gidere gider. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu video 10 like gelirse çok mutlu olurum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Seviliyorsunuz. Bay bay. Video kapatmayı unutmuşum. Kapatamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.